Efendim Çınarcık'tan iyi pazarlar diliyoruz efendim. Malum pazar günü sokağa çıkma yasağı da var. Hepimiz evdeyiz. Acaba evde nasıl vakit geçirebiliriz? Neler yapmalıyız? Biraz e, pencereden dışarıya baktığımızda tabii ki dışarı çıkmak canımız istiyor. Fakat sadece markete ve ekmek almaya gidebiliyoruz. Bunun dışında hep evimizde geçiriyoruz. Ki ona keza hafta içerisinde akşam dokuzdan sonra evlerdeyiz. Evlerde neler yapmalıyız? Evlerde bu pandemi aslında bir fırsat bilmemiz lazım. Daha önce vakit bulamadık da yapamayacağımız çok şeyler var. Örneğin aklımıza ilk gelenlerden bir tanesi lise çağlarında veya üniversite çağlarında bırakmış olduğunuz İngilizceyi tekrar pratik yaparak nasıl e, üst seviyelere çıkartırsınız? Bununla ilgili çok çok güzel web siteleri var. İsterseniz altta ben linkini de atarım size. Ücretsiz olarak buradan e, İngilizceyi öğrenebilirsiniz. Örneğin kitap okuyabilirsiniz, yarım kalan kitaplarınızı. Hatta hepimizin evinde merak etmişizdir zamanınızda. E, gitar merakı vardır. Gitarı almışsınızdır. Akordiyonumuzu almışızdır. Hatta hatta akordiyonu olan bile vardır. Fakat zaman bulamadığınız için onları bir kenara atmışsınızdır. Öyle kenara duruyordur. İşte tam zamanı. Bunları ortaya çıkartma zamanı. Öyle güzel videolar var ki YouTube kanalında bunları öğretici e, dersler var. O kadar çok çoğaldı bu pandemi dolayısıyla buna talep arttığı için üretenler de bunu çok çoğalttılar. Buradan bunları izleyerek bu becerilerinizi de geliştirebilirsiniz. Efendim, negatif düşünceye kesinlikle yer yok. Pozitif düşünmemiz gerekiyor. Bunu pandemiyi fırsata çevirmemiz gerekiyor. Örneğin yarım kalan kitaplarımız vardır herkesin. O kitapları okuyabiliriz. Hatta dünya ve Türkiye'de neler oluyor? Belgeseller var, çok güzel belgeseller. Merak ettiğimiz konuları belgeselleri izleyebiliriz. Hatta kafamıza takılan bazı sorular olabilir. Bu tabiatla ilgili, tarımla ilgili. Bunları Google'a yazarak, YouTube'a yazarak çok çok daha güzel videolar var. Videoları izleyerek bu bütün bilgilerinizi tekrar pekiştirebilir, bilmediklerinizi de öğrenebilirsiniz efendim. Şimdilik bu kadar herkese. Çok çok selamlar. Başka bir e, sohbette görüşmek üzere. Hoş ve sağlıklı kalın efendim. Bizi de izlemeye devam edin. E, bundan sonraki e, ilerideki günlerde sizler için çok güzel projelerimiz var. Çınarcık'la ilgili, Çınarcık'ın tanıtımlarıyla ilgili. Bizi izlemeye devam edin efendim. Günler.